Ne yapacağız? Bununla ne yapacağız? Bunu tek... E...
Ne yapıyor böyle? Allah. <laughs>
Aa, atamadım. Neden diyeceğim?
Aferin anneciğim, çok güzel at.
Kazandım. Merhaba arkadaşlar, harika bir videodan karşınızdayım. Bir gün bunu çekmeye çalışacağım. Kim bunu çekerse onu kazanıyor. Bakalım şimdi kim çekecek? Hadi başladı.
Hadi.
Dur, önce anne başlatacak. Bekle.
Şimdi ben üçe kadar sayacağım.
Üçten.
Eşit mi ikinizinki de?
Evet, eşit şimdi.
Tamam.
Ama benimki birazcık şey gözüküyor.
Ama burası da çok dar oldu ama olsun, idare edeceğiz artık.
Ama benim şu babamınki tam şeyde, ben şunu...
Olsun. Evet. Aferin. Şimdi üçe kadar sayıyorum.
Hadi anne sen başlat bakalım. Sonra Esile yapacak.
Hafiften başlıyoruz. Sonra elma ile devam ediyoruz. Bir, iki, üç.
<laughs>
Yırtılmamasına dikkat edin.
Oo, Esile.
Hayır.
<laughs> Ben kazandım. <laughs> Sen,
<laughs>
Yeniden.
sen düşürdün, bitti senin artık.
Hayır.
Düştü.
Hayır.
Düştü.
Hop, çikolata bende, çikolata bende.
<laughs> Evet, çikolata babanın.
Oo. Bravo bana.
Getirdim.
Evet, hemen şimdi elmalarımızı deniyoruz.
Al Esile seni.
Elma biraz daha ağır.
Yakala.
Maviş de videoya katıldı.
Yemeyecek mi? Neden?
Ben, ben bunu kazandım.
Elmalarımızı koyacağız şimdi.
Çek bunu da Esile. Şimdi
MeLiSa hemen ayarlıyor bakalım elmasını. Büyük elma babaya mı?
Evet.
Oo.
Şimdi
Ama onu diğer türlü koy istersen elmayı.
Ama dik koy. Böyle dikince.
Kaymasın. Evet.
Ee, kızım benimki kopacak ama sen küçücük elma.
e ne yapayım?
Şimdi kendi, kendi peçeteni koy.
Tamam ver, ben bunu tutayım, sen götür onu.
Yavaş yavaş peçeteni götür.
Al bunu götür.
Yavaş.
<laughs>
Babanınkini de tam ortalasaydın daha iyi olurdu.
Evet şimdi
Dur bir dakika.
Tamam olsun olsun.
Hemen düzeltiyorum.
şunu şöyle yaptım böyle.
Evet.
Evet. Başlıyoruz hadi say.
Bir dakika, annen saysın tekrardan.
Şimdi bak, dikkatli ol. Elmalar biraz ağır. Çünkü yırtılırsa kaybedersin. Bir de güzel sar. Bir, iki, üç.
Hadi.
Ama açıyorum.
Hayır hayır düşmedi, devam et. Yavaş yavaş, sakın düşmesin elman.
Hadi elma.
Yavaş yavaş. Ay!
Peçete.
Hayır düşmedi bu.
<laughs> Tamam hadi öyle olsun.
Düşmedi.
Hadi yetiştim. Oo, benimki düştü.
Melisa.
<laughs>
<laughs> Elma Melisa'nın.
Aa, benimki düştü.
Hadi sana da.
Evet şimdi e, suluklarınızı koyuyoruz.
Şimdi ne ya?
Suyu çekeceksiniz.
Tamam şimdi ben
Son
Aa, koptu.
ben su ben suyu getirip geliyorum.
çekeceğimiz olsun. Hemen getir.
Şimdi suluklarımı çekiyoruz hadi. Bir.
Anne sayacak.
<laughs>
Bekliyorum.
Bekliyor musun? Evet şimdi sularda sıra.
Evet.
Biraz sular ağır. Dikkatli olun.
Evet onlar çok az.
Bir, iki,
Benimki kopacak sanki.
İki, üç.
üç. Melisa bu sefer yavaş ve dikkatli ol.
Ay peçeteler de bayağı kaliteliymiş ha. Bak kopmuyor bile.
<laughs> Peçeteler sağlam çıktı. Melisa bayağı hızlı. <laughs>
Oo, benimki koptu.
Aa.
Nazar değdi bak.
Eyvah. Ben
Melisa. Kim kazandı?
Melisa, Melisa kazandı.
Melisa. Evet.
şimdi ne, ne yapacağız bir de? Arkadaşlar şimdi kardeşim yapacak. Kim bu lambadan onu çıkartabilirse o kazanır. Şimdi ilk önce ben deniyorum şuradan. Aldım. Hadi hadi. Aa! Hayır alamadı. Şimdi Esila'da sıra.
Esila'da sıra. Hadi bakalım Esila.
<laughs> Bakalım Esila atabilecek mi? Arkaya çek onu Esila. Evet.
Bir, iki, üç.
Oh! Heh.
Hemen alıyorsun Melisa'da sıra.
Şimdi bakalım ben yapabileceğim mi?
Onda biter.
Evet.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Hadi hadi.
Evet. <laughs>
Esila şimdi Esila sıra al bakayım. Şimdi Esila. Bakalım yapabilecek mi? Güzel. Hadi.
Aferin sana Esila. Bravo.
Aferin. Şimdi ben de.
Ablada sıra. Harika. <laughs>
Şimdi Esila sıra. Al bakalım.
Evet. İkiniz de çözdünüz. Kim kazanacak?
Ben.
İkiniz de kazandınız.
Evet.
Aa, hadi hadi hadi. Kaldı.
Ya kaldı ya. Tüh.
Bir.
Hayır.
Oo, bir şeyler bozuldu galiba.
Sıra bende.
Sıra kardeşte. Hadi bakalım. Geldi geldi.
Oy. Tam böyle geliyordu ki böyle düştü ama.
Evet, son dakika. Evet, son dakika bozdu.
Esila otur sen de, sıra geliyor.
Ya.
Olmadı. Al Esila'cığım al.
Olmadı onu.
Al anneciğim.
Ben onu. Sana.
<laughs> Oo, harika. Esila.
Aa!
Çok güzel beceriyorsun ya. Aferin sana.
Melisa.
Evet, e, kızlar son dört atışımız.
Evet, son dört atışımız var.
Kim e, arabayı tam böyle güzel uçurursa rampadan o kazanacak. Hadi bakalım.
Şunu şöyle çekiyorum. Hadi.
Bir.
Hayır.
Maalesef Esila'da sıra. <laughs> Yavaş. Esila'cığım bekle, abla versin.
Ah. Bakalım mesela yapabilecek mi?
Woo, harika.
Harika Esila yap.
bir sıfır.
Ya.
Abla yapamadı. Bakalım şimdi.
Hadi hadi.
Aferin.
Aa! Evet.
bir bir. Son iki atış.
Bir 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 bir.
Daha sonra diğer oyunumuzu oynayacağız.
Esila kızım. Evet.
Oo.
Yine bir dakika gitti. <laughs>
Evet, atıyorsun. Maalesef. Ve son şansınız, e, kim atarsa o kazanacak.
Hayır oldu.
Hadi bakalım.
İnşallah bizi atmayın.
Aa. <laughs> Hadi bakalım. Esila'cığım. Atam, atmadın ama anneciğim. At.
Oldu, oldu.
Hayır anneciğim, yakmadı da.
Anne. Ama çok haklı.
Ne oldu? Bozuldu mu yoksa?
Evet.
Ablası yardımcı ol. Heh.
Hadi.
Tut sen. Bırak bakalım.
Bak.
Aa, son saniye maalesef olmadı Esila'cığım.
Yapamadım. Eşine kazandı. Eğer ben yaparsam.
Bir bir hala, abla da yapamazsa beraber. Abla yaparsa abla kazanıyor bu oyunu. Melisa'cığım ama masanın üzerinden atıyorsun.
He, bir hakkımda o açılıyor bende.
Yok yok, abla atıyor anneciğim şimdi. Zaten bitiyor orada. Hadi bakalım.
Evet, orada bitiyor. Hadi.
Huhu, alkışlıyoruz ablayı. Aferin.
Evet, şimdi diğer oyun.
Evet, şimdi hemen ne yapıyoruz?
Sıra bende.
Topluyoruz.
Sıra bende.
Sonra diğer oyunumuza geçiyoruz.
Evet, sıra bende.
Bitti anneciğim.
Şimdi bunu yapacağız.
Şimdi diğer oyunumuz.
Bunu ne yapacağız? Bunu tek e, buraya sokabilirsek kazanacağız.
Evet.
On, e, ya on tane ya da beş tane sokarsan kazanacağız. İlk önce deniyorum.
Ne yapıyoruz?
İlkini.
Yani halkaları o sopaların üzerinden geçiriyoruz.
Evet. İlkini. İlkini atıyorum. Ay, tabii gürültüsü dondu. Şimdi Esila fısıla.
Maalesef. Esila atsın bakalım.
Al bakalım Esila.
Geçirebilecek mi halkaları? At bakalım hadi anneciğim.
At bakalım.
Hop, olmadı.
Aa, olmadı. Aa, yine olmadı.
Olmadı.
On.
Oldu. Kaç puanmış orada Melisa? Bak bakalım.
Bakayım. Yirmi.
yirmi. Tamam.
Arkadaşlar söyle, annem söylediği için sayılar.
yüz olunca bitsin o zaman.
Evet, yüz on.
Tamam. yüz yapan kazanır. Hadi bakalım.
Evet.
Melisa'da sıra.
Esila bir. Esila değil.
yirmi puanı var.
Esila değil. Ay.
Olmadı.
Woo!
Uuu, Melisa'da yirmi.
Ne ay.
Olmadı.
Ben yirmi, ikimiz şu anda yirmi yirmi gidiyoruz.
Hadi şimdi Esila'da. Evet.
Şimdi yirmi yirmi gidiyoruz. Al.
yirmi yirmi evet.
Bakalım Esila atabilecek.
Anneciğim çok yaklaştın ama. Hop, olmadı.
Ay. Ay.
<laughs> Oldu sayıyoruz. Kaç puanmış Melisa on?
Bakayım.
Mavi olan.
Ee, üç ve sıfır.
Sıfır mı? otuz puan.
Otuz.
Esila elli oldu. Hadi bakalım Melisa, sende sıra.
Ay. Ne?
Olmadı.
Nerede? Nerede? Yine.
yirmi.
Şimdi kaç oldum ben?
Aferin, kırk. yirmi idi o.
Kırk.
yirmi puanım vardı. kırk oldu.
Beş. Beş.
<laughs>
Kırk bir.
Esila'da sıra. Esila elli oldu. Esila ama sen çok yaklaştın. Öyle olma. <laughs> Hadi tamam, o küçük, onu öyle kabul edelim biz.
Esila. Oo, bakayım o kaç puanmış?
Oo!
Sıfır, dört, sıfır.
kırk puan.
Kırk, o yirmi.
Esila ne yapıyor böyle? Allah.
Aa, atamadım. Ben neden çiçeği?
<laughs> Ablası ver atsın son hakkını da.
Ha, bunlar neredeydi?
Son bir tane atıyor Esila. Tamam, bitti. Şimdi ablada sıra.
Ben de. Ben bana hadi. Hadi.
<laughs> Ee, küçük olunca böyle. <laughs>
Ne
<laughs> Şimdi, şimdi ama Esila'cığım şimdi aferin.
Oo!
Şimdi ablada sıra. Ablanın sırası anneciğim.
Oo!
Oo, Esila çok iyi atıyor ya.
Şimdi ben de sıra.
Şimdi ablada sıra.
Wow!
Oo, çok güzel.
Wow!
Aferin. Aferin anneciğim, çok güzel attın.
Sıra bende. Anne kaç oldum ben?
Vallahi ikiniz de yüz puanı geçtiniz.
yirmi üç.
Bugün ikinizi de
Annem, anne bu e, yirmi, bu üç sıfır yani kaç?
efendim otuz,
Bu da beş sıfır.
elli.
elli.
Oo Melisa'cığım sen zaten üçünden almışsın yüz puanı. Bugün ikinizi de kazanan ilan ediyorum.
Aa.
Sarılıp birbirinizi tebrik edebilirsiniz. Aferin benim kızlarıma. Oh, çok güzel.
Arkadaşlar video beğenmişsiniz. Sıra bende. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz. Hadi sen de söyle.
Görüşürüz. Ha, sen söyle.
<laughs>
Beş bana ne? İyi aldım işi.
Evet. Hadi bitiriyoruz videomuzu.
Arkadaşlar video beğenmişsiniz kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Aa!